Arkadaşlar selamun aleyküm. Aracın motorunu toplamaya başladık. Biraz geç saate kaldık sakin kafayla motoru toplamak için. Ne yaptık? Evet arkadaşlar, aracın motorunu toparladık. Tertemiz şekilde rektifiye kapaklarını sıktık. Evet arkadaşlar, aracımızın motoru çırılçıplak gördüğün şeklinde. Bu şekilde aracımızı toparlayacağız. Güzelce değerlerini sıktık. Burada kurma dişimizi takacağız. Pompamızı takacağız. Montajını yapacağız arkadaşlar. Devam edebilirsin Erkan. Evet arkadaşlar, motoru toparladım. Saatimiz kaç? Saatimiz 12 çeyrek geçiyor gece. Allah'a şükürler olsun. Sakin kafayla aracımızı toparladık. Aracımıza ne yaptım? Hemen flash'ı da açayım. Şöyle göstereyim. Zincir setini taktık. Pompanın dişlisini değiştirdik. Yarın yağ pompasıyla yağ soğutucusunu takacağız. Turbomuz revizyon oldu. Turbo sarmıştı. Turboyu revizyon yaptırdık. Emme manifoldunu değiştirdik. Devir daimi taktık komple. Klima kompresörünü taktık. Kulakları taktık. Gergi bilyaları ve kayışı taktık. Bu kısmı bitirdik komple. Burayı bitirdik. Burayı taktık her şeyini. Burayla olayımız bitti. Yarın burayla kalacak. Arabayı calaskalığa alacağız. Calaskalıkta zincir takıp alttan işlem yapacağız. Yağ pompasını takacağız. Yağ pompa dişlisini takacağız. Yani dişli zincirini takacağız. Üst kapakları kapatacağız. Bu şekilde aracımızı toparlıyoruz. Çıplak şeklinde gösterdim. Şu an toparladığımız şekilde o yazıyı siliyoruz arkadaşlar. Revizyon yaptığımız için rektifiyede. Bakın bu aracın emme manifoldunun nasıl temizlemiş rektifiyeciye rica ettim. Özellikle temizlesinler de bu şekilde olması lazım. Şimdi bu aracın hem performansı hem de gücü daha artacak. Çünkü sıfır bir oldu. Silindir kapağını söktüğümüzde siboplarda sıkıntı vardı. Onları halledeceğiz. Evet, bu şekilde Devam ettik. Yeter bu kadar, yorulduk. Sakin kafayla toparladım. Çünkü telefonu kapattım. Bu şekilde daha iyi oldu. Hem de gün içi biraz yoğun olduğu için, hassas olduğu için elimden bu kadar geldi. Toparladık. Allah'ın izniyle yarın devam edeceğiz. Ya Allah, Bismillah diyelim. Yarın devam edelim. Evet arkadaşlar, aracımızın motorunu topladık.
Var, yeryüzünde Şimdi de aynı kütle ateşleri Anadolu'da devam ediyor.
Şimdi ne yaptık? Aracımızın bloğu dağınıktı.
Allah bizi muhafaza eylesin.
Her tarafını toparladık.
İki tarafın cihad etmesinin temel sebebi adalet meselesi.
Yağ soğutucumuz değişti. Yağ pompamız değişti. Kurma dişlisi değişti.
Ne demek bu adalet meselesi?
Burada gergimiz, yağ pompasının dişlisi ve gergi paleti değişti.
Risale-i Nur'da Üstad Hazretleri cümleleri var. Orayı okuyarak meseleye iyice anlamamız lazım.
Contamızı koyduk burada.
İkinci sualinizin meali.
Kurma dişimizi yaptık. Üst tarafı toparladık.
Hazreti Ali radıyallahu anh zatını yoldaşlarının muharebelerinin mahiyetleri.
Turboyu taktık. Devir daimi taktık. Şarj dinamosunu taktık.
Muhariplere o harpte ölen ve ölenlere ne diyoruz?
Burada şarj dinamosu, klima kompresörü bu.
Yani onları şehitleyecek miyiz? Çünkü iki tarafta Müslüman mı? Müslüman.
Aparatımızı bağladık.
Hepsi şehitleyecek.
Pompamızı da yerine oturtturduk.
El cevap iki.
Şimdi kartel ve kapatma şeyine geldik.
Cenab-ı manası Hazreti Ali ile Hazreti Talha ve Hazreti Zübeyir ve Ayşe-i Sıddıka radıyallahu teala anhum ecmaîn aralarında olan muharebe adaleti mahsa ile adaleti izafiyenin mücadelesi.
Kapatacağız burayı. Sonra da tesisatını güzelce toparlayacağız arkadaşlar.
Ne demek bu biliyor musunuz? Adaleti mahsa demek tam adaletin uygulanması lazım. Kim haklı kim haksız ayrılacak demek. Peki kim yapıyor?
Evet arkadaşlar, çıplak motoru toparladık güzelce. Sakin kafayla topladık. Bugün bir yoğunluk vardı. Cumartesi bugün. Bu aracımızda piston, sekman, anakol yatak, gezi yayı, yağ pompası, yağ soğutucusu, turbo revizyon oldu. Turbonun çoğu da revizyon yaptık. İzninle göstereyim. Egzoz manifold contamız değişti burada bu şekilde. Manifold contamız yeni. Evet arkadaşlar, toparladık güzelce. Üstüne atacağız, aracımız orada. Marşına da yarın basacağız, pazar günü de mesaideyiz. Bakın her tarafını orijinal şekilde topladık. 1.636 bu aracımızda ağır bir bakım oldu. Arkadaşlar selamun aleyküm. Aracımızla otobana çıktık. Emniyet bir şekilde araçla otobanda sol tarafta. Aracımıza neler değiştirdik onları kısaca sizlere özetleyeyim. Aracımızda ilk geldiğinde kurma dişlisini kırıp sentemiz atlamıştı. 2 diş 3 diş sente atlakta araçta sibopta sıkıntı vardı. Sibobunda sıkıntı vardı. Onu hallettik biz. Ondan sonra baktık ki pistonlar siboba vurduğu için, eğiklik olduğu için, sentede kaçık olduğu için aracı sökmeye karar verdik. Aracı söktüğümüzde Piston, sekman, ana kol yataklar, gezi aylarının düştüğünü gördük. Bu arada yağ pompasının içinde çapaklar vardı. Bu zaten videonun ikinci parti videosu. Aracımızı toparladık. Motor temizliğini yaptık. Yani burada bir emek var, bir şey var. Bu videoyu izliyorsan mutlaka abone olmayı unutma arkadaşım. Yani elimizden geldiği kadar burada şeffaf şekilde işlerimizi gösteriyoruz arkadaşlar. Şu an aracımızı da teslim edeceğiz yarın. Bugün pazar, çalışmaya devam arkadaşlar. Bu hafta bu videodan sonra da Insignia ve zincir değişimimiz olacak. Ağır bakım yapacağız. Aracımızı yaptık arkadaşlar. Testini yapıyoruz. Şu an kullanıyoruz. Evet, aracımız araç yaklaştığını söylüyor burada. Evet arkadaşlar, diğer bir videoda görüşmek üzere. Hepinizden Allah razı olsun. Hayırlı Ramazanlar diyelim. Bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.